Şu an şey yapabiliriz ya. Çok basit taktik. üç short iki B yapalım mı?
Olur.
Tamam.
Windows smoke'luyorum o zaman.
Sen Windows smoke'la, ben konu smoke'layayım. İki, şey, iki kişi Apps girsin. üç kişi hızlı bir de hızlı oynayacağız beyler. Direkt koşuyoruz smoke'lardan sonra hızlıca. Bir kişi daha gelsin bir de.
Abi çarptım bir şeye, midde düşeme, Windows'a düşmeyebilir.
Aydın. Hepsi, hepimiz sakin sonradan gireceğiz, tamam mı?
Önüne bak önüne. Hiçbir şey anlamadım.
Bekle bekle.
Adamlar short'a gidince biz gireceğiz.
Windows'a düşmeyebilir, haberiniz olsun.
Tamam oğlum.
Çok iyi.
Çarptım çünkü. Abi
Tamam geçmiş geçmiş. Şuraya ben molotoflayacağım görüş kaybetmeleri için. Yürü yürü yürü. Koş short'u push'a, short'u push'a Eren. Short'u push'a. Yürü yürü yürü.
diyorum da gap var ya.
Yürü. Tam yürü.
Kanka amına koyayım ya şimdi.
Çok iyi.
Tam short'u öldürdüm.
Bir dakika.
Kitchen kitchen
Kitchen girdi.
İki, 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 iki için geliyor. Aa, tek mi kalmışız?
İkimiz aynı anda öldük ya.
kitchen. Helal.
Sol bence ya.
Yanmadım o ya.
Yok.
Bence sola geçti.
Gittim zanneder sanki ama. Vay amını siktiğimin piçi ya.
Nerede?
Nereden görüyor orada?
dört level'sın, bunu bilme ya.
Bayan var mı?
Ben bilmiyorum oğlum öyle gözüktüğünü.
Ben de yeni öğrendim bu arada, biliyor musun?
Bunu bilme ya.
<laughs> Harbiden bunu da bilmiyorum. Kaleciyi de oynatma amına koyayım.
Para kalmadı.